Bir kahve alabilir miyim?
Ah, ne haber? İyi, sizden? Ya aradı yine, sinirimi tepeme çıkardı ya.
Seninki mi?
Seninki deme şuna, seninki değil artık o. Bir, tamam, sildim ben onu.
Teşekkürler.
Tamam Şirincim de vallahi biz bile duruma hemen adapte olamazken sen çok iyi adapte oldun.
Ay ama ne yapayım ya? Ne yapayım? Ya, <laughs> beni aldattı, bir de üzerine seksen kere arıyor. Bitmedi, bitmedi, bitmedi diye.
Tamam. Hepsi aynı işte, boş ver. Ee, bu akşam da ondan konuşmayalım. Vallahi ben de sıkıldım, iki gündür yeter artık.
İyi, tamam tamam yetti. Doğru söylüyorsunuz, tamam. Bundan sonra Necati defteri sonsuza kadar kapanmıştır. Bitti.
Yok, biz tam öyle demeyelim de. Sonuçta sen söylemesen de ben seni bulurum Şirin.
Dedik ama kader ağlarını öldü. Necati girdi. Efendim Necati, ne var Necati? Ben sana kırk yedi kere bitti demedim mi Necati? Neyi anlamıyorsun acaba ya? İstemiyorum seni.
Dedin, dedin ama daha ben bitti demedim. Hadi kalk Ankara'ya gidiyoruz.
Ne yapıyorsun ya? İstemiyorum ben seni.
Hadi.
İstemiyorum diyorum ya Necati. İstemiyorum seni diyorum. Anlamıyor musun ya?
Şirin.
Ne Şirin ya?
Hadi gidiyoruz.
Ne yapıyorsun? Bırak, gelmiyorum ben.
Şirin gidiyoruz.
Ya, ne yapıyorsun ya? Kolumu tutuyorsun falan. Bırakır mısın? Acıtıyorsun. Bırak.
Bir saniye bak. Bu iş böyle olmaz.
Nasıl olur?
Sen karışma hayatım.
Hayatım?
Hayatım.
Evet. Herkes kendi hayatına bakıyor.
Şirin bak beni kızdırıyorsun.
Bir saniye, bir saniye. Önce bir saniye bir beni dinle.
Ne kızdırması ya? Sevgilim diyorum.
Şirin beni kıskandırmak için yapıyorsun.
Ben ne kıskandıracağım seni ya?
Yürü gidiyoruz.
Sevgilim o benim diyorum.
Kafayı yemişsiniz.
Tamam sen niye sinirleniyorsun? Sakin ol bir tanem.
Sen benim sevgilimi nasıl öpersin lan?
Allah!
Ben...
Dur, dur, polis çağır, bir şey yap, bir şey yap, bir şey.
Al işte. Al olaya bak. Ya benim burada ne işim var? Benim bu olayın içinde ne işim var? Hayır dinlemiyorsunuz ki. Ben anlatamıyorum ki derdimi. Al, al işte geliyor adam. Ya bak hayır dinlemiyorsun ki. Ya bak. Al işte. Ya al. Dinlemiyorsun. Dinlemedin işte bu geldi başına. Sen nasıl bir kadınsın ya?
Koş, koş!
Ya ne?
<laughs> Yalnız kafayı yapıştırdın ha. Helal olsun. İçimin yağları eridi. Teşekkürler Süpermen.
Ne diyorsun kızım sen? Ne anlatıyorsun bana sen şu an? Ayrıca sen, ayrıca sen beni niye öpüyorsun ya manyak?
Ya tamam ya, yanlış zamanda yanlış yerdeydin sadece.
Başıma bela açtın gece gece. Yanlış zaman yanlış yermiş. Süpermenmiş. Çekil.
Özür dilerim ya.
Özür falan dileme benden. Özür falan dileme. Yanlış yerde yanlış zamanda. Ya ben sana mı soracağım nerede ne zaman olacağımı?
İyi misin? Dur bakayım eline ha.
Değilim. Ne?
<laughs> Nereye baktığını gördüm.
<laughs> Nereye bakacağım? Hiçbir yere bakmadım.
<laughs> Hala bakıyorsun. <laughs>
Bakmadım, hiçbir yere bakmadım. Nereye bakacağım ya?
Ya bu biyolojik olarak loblar, lobüller, kas dokusu, bir parçacık yağ dokusu. Bunlar bir araya gelince sizin niye bu kadar şarkünüz kayıyor ya?
Lob, lobi?
Ha? Tıp okuyorum ben. O yüzden bakayım eline dedim, belki bir işe yarar diye.
Fark ettim.
<laughs> Ya benim için çok sıradan bir organ. Mesela el kol gibi. Ama sizin en güzeliniz, en zekiniz bile şunlara bir düşüyor.
Hmm, şimdi anlaşıldı senin olayı. O çocuk seni diğer lobüle tercih eden değil mi?
Hmm.
Sen o yüzden bana yürüdün orada. Anlaşıldı.
E, kara kaşına kara gözüne değil herhalde. Tamam tamam sen de fena değilsin de işte denize düşen yılana yapıştı.
Çok güzel. Yılan da olduğuma göre artık bana müsaade.
Ay ya ne kadar alıngansın ya. Aa.
Tanıştığıma hiç memnun olmadım. Umarım bir daha hiç karşılaşmayız. Hayatta başarılar.
Ama artık ayıp ediyorsun biraz. Nereye gidiyorsun acaba?
Ya nereye gideceğim ya? Nere- nereye gidebilirim ben? Kafeye geri dönüyorum.
Ya bir dur iki dakika bir dur. Belki de oradadırlar hala.
Gitmedilerse çok iyi. Çünkü gidip her şeyi tek tek anlatacağım. Zaten hayatımda yeteri kadar yalan var. Aman diyeyim, aman.
Tamam bir, ben senin için söylüyorum. İki saniye bekle.
Benim için hiçbir şey söyleme. Hiçbir şey söyleme.
Ceyda, Necati gitti mi?
Gitti gitti.
Gelsinler bakalım. Gelsinler de alayım o façasını. Bana kafa atmak neymiş göstereyim ona.
Gitmişler. Tamam hadi yürü. Hadi.
Ya ben seni bir yerden tanıyor olabilir miyim acaba?
Sen
Ee, benimkiler nerede?
hala benimkiler diyor ya. Heh, iyi. Telefon hala burada.
Gitmemişler. Sopa var. Geliyor geliyor.
Ha, sopalı falan. Dur şimdi. Senlik hiçbir şey yok. Gözünü seveyim bu sefer bana bırak. Ben konuşacağım. Geride dur. <laughs> İyi akşamlar tekrardan. Sopalar falan çok hoş ama burada ciddi bir yanlış anlaşılma var.
Burada yanlış olan tek şey sensin. Sana o kafayı ödeteceğim.
E bu dinlemiyor hala.
Allah hep kafamı be! Gerizekalı!
Ya gerçek aşksan?